Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben de Burak.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız?
Araba ile sert ve yumuşak şeyler ezen adamın videosunu izleyeceğiz.
Evet.
Bu bir nevi benim için bir rahatlatma videosu ya. Bu videodan sonra ben büyük ihtimalle rahatlayacağım ve saat şu anda videoyu gece gece ikide çekiyoruz videoyu.
Aynen.
Büyük ihtimalle bu videoyu izledikten sonra uyuruz lan.
Evet, sizin için.
Değil mi? Uyur musun?
Büyük ihtimalle uyuruz.
Benim zaten uykum da var. Hadi lan uyumak için uyumak için bu videoyu izleyelim o zaman.
Bir de rahatlayınca of ne uyuruz be. Aynen, bu video kaç like isterim abi?
<laughs> dört yüz elli like.
dört yüz elli like gelir mi arkadaşlar?
Bence atarsınız arkadaşlar.
Bence de.
Çok konuşmadım. Videoyu geçelim lan. Çok merak ediyorlar ha.
Bence de söyleyecek bir şey yok. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık.
Bağırma, vurun bir tane.
Lan bir sus ya.
Gece gece çekiyor zaten.
Of, mevzuya bak be.
Annem gibi dövecek şimdi bizi. Oğlum meyve suyu değil galiba lan.
Harbiden ya.
Bu nasıl böyle? Bak ilk başta süt gibi bir şey çıkıyor değil mi?
Evet.
Bu kesin meyve suyu değil. Aa bak kahve kahve Nescafe yazıyor.
Muzlu süt. Ha, kahve. Çok güzel lan.
Dedim ya sana. Çünkü hiç meyve suyuna benzemiyor arkadaşlar.
Harbiden.
Bak bu mesela olabilir. Sonradan döktü. Oğlum bunlar çok güzel lan.
Sugar free.
Anlarını satayım. Aa içi boşmuş lan.
Şeker.
Canım çekti ha şu an.
Şekerli bir şeyler falan filan.
Aha Pepsi.
Pepsi. Of çok güzel. Güzel reklam.
Of be.
Patla.
Şu an bir Pepsi içmeye gidiyorum ha.
Of. Harbiden ya.
Ben gidiyorum.
Bekle bekle. Dur. Bakayım daha var. O ne lan?
Elma kocaman.
Hindistan cevizi olmaz.
Elma oğlum.
Nasıl oğlum, öyle elma mı var, saçmalama.
Bak bak. Elma işte.
Abi nimet ya, ne yapıyorsun?
Bak gördün mü elma.
Elma değil.
Greyfurt.
Greyfurt.
Arkadaşlar var ya bunun tadı var ya iğrenç.
Ay. Çok acı.
Aynen. Bunun neresini seviyorlar lan anlamıyorum.
Harbiden çok sevenler.
Oğlum bir insan neden sever bunu?
Has, has kitlesi var.
Dayımgil falan da yiyordu hatırlıyor musun?
Ha.
Oğlum ne, niye ya? Niye?
Amacı ne ki? Ay bu çok güzel oluyor.
Bak bu patlamaz lan.
Aa patlamadılar harbiden.
Bak diyorum ya. Zeki insan bir başka oluyor.
Çok zevkli ama. Ha tamam o zaman. Be bana desen ne?
Ay çok güzel lan.
<laughs> Döküldü mü?
Değil mi? Bak bak.
Görmedim ki.
Patladı lan. <laughs>
Ay bak bir anda kapağı açılıyor.
Vallahi çok hoş.
Gaz sıkışmasından
Ananı satayım.
dolayı.
Sarı sarı. Sabun içine işemişler.
<laughs>
Oha. Buldunuz beleş. Para bol.
Ha vallahi ya.
Hadi ben acıktım gidiyorum, sen devam et.
Dur dur. Ah Algida.
Videonun sesini yüzde on ayarla. Çok yüksek olmasın.
Ya bir sus abi ya.
Ya izlediğimiz videonun lan.
Ya oğlum tamam. Of.
Hiçbir şey olmadı.
Araba Suzuki.
Tam yüzüncü geçişin oldu.
Dedi ben bunu ezerim.
Adam öldü lan.
Adam öldü o.
Çok saçma ya bu. Aha işte bak bu tarz şeyleri çok seviyorum. Oğlum bu ne lan, patlıcan mı bu?
Of çok güzel. Ka- Kaliforniya patlıcan.
Yeşil patlıcan gibi. Bak bak. Ay ne lan bu?
Oha. Değil patlıcan değil.
Ne bu? Ay bak bak.
İçine ne çıktı lan?
Pancar gibi bir şey.
Çok manyak gördüm.
Oğlum çok garip lan.
Baya. Bunlar çok güzel ya.
Ay ketçap, domatesli ketçap. Bak bak kıpkırmızı olacak.
Kabı çok güzel bunun.
Ortalık kan gölüne dönecek.
Evet kabı çok güzel var ya. Of.
Bak izler yer kan gibi olur.
Yazık lan lastik.
Evet.
Ay.
Ve o aa bak kan gibi oldu değil mi?
Evet.
Birisi kaza yapmış mesela, kanları falan fışkırmış.
Çok mantıklı.
Aa Barbie'li top. Barbie miydi lan o? Evet patlamadı.
Prenses Elsa.
Görüyorsunuz bir top söbü olabiliyor.
Sövü.
Bak bak.
Ay şunları niye yerdik be?
Pıt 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 ne zaman yedin lan?
Ya sus ya, yedik işte. Karıştırma.
Hep e, aylık alışveriş yapmaya gittiğimizde alıyorduk böyle bir tane.
Aa, Apple.
Babam ikinciyi aldırmıyordu.
<laughs> Ya su. Golden Apple.
Oha ıy. Yazık.
Elma kötü ya. Of. Ay. Hiç sevmem.
Iy şuna bak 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 içi nasıl. Iy.
Aa, tekerlek kayıyor lan.
Bak bak.
Gördün mü?
Yerdekileri yalar mısın domatesleri böyle?
Saçmalama oğlum, ben normalde yemiyorum.
Aha domates de kaydırır.
Muz bu.
Bak ay, domates diyorum işte muz bak bak nasıl kayar.
Bak şimdi bak bak. Ver drift'i.
Bak. Ay.
Oy oy oy.
Muz ne güzel çıktı lan öyle. Yerim o yerdeki muzu.
Yerim o.
Bak bak onu yerim bak şu an. O çıkan parça var ya.
Gel buraya getir onu.
O parçayı yerim ben.
Vallahi sen yersin.
Bak dümdüz ye- yalarım yeri. <laughs> Şaka lan şaka. Beni de iyice şey sanacaklar şimdi.
Yer yer arkadaşlar. <laughs> Cidden anlamda. Gerçek diyor mu?
Hadi görüşürüz.
<laughs> Sus sus.
Vallahi bak bir sene öncesine kadar yardım.
<laughs> Durum da beş dakika. Şarkı öyle değil mi? E ya, e ya. Aa bunlar ne lan?
Aa sümüklü böcek.
Yazık lan. Yok deniz kabuğu oğlum.
Sümüklü deniz kabuğu.
<laughs>
Abi seni çok seviyorum, sen kralsın.
Ah Kaliforniya biberi. Buydu işte.
Yok oğlum Texas biberi.
Ya saçmalama.
Bak bak pat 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 diye ses çıkıyor.
Ya Kaliforniya.
Çok güzel oldu lan.
Evet efsane.
Efsosun lan sen. Oğlum mükemmel lan.
Vallahi efsane ya. Hayretler içerisindeyim.
Bak bak şimdi kabakta.
Kabak mı lan? Değişik.
Evet kabağı ben çok severim arkadaşlar. Bunu var ya kızartacaksın.
Kızartmada çok güzel oluyor.
Üf.
Of efsane. Ay nasıl kayıyor tekerlek?
İşte çok sevdiğim için patlamıyor. Lan.
Ah, araba zorlandı.
Oğlum bu kabak mı?
Değil herhalde ya.
Yok kabak lan.
Yok yok değil.
Bak izle şimdi.
Yanlışın var. Bak.
Bak.
Bu nasıl kabak oğlum, içinden ne çıktı öyle?
Bilye çıktı içine.
Gerçek diyorum bak, değil.
Aha. Şimdi Serdar videonun asıl amacı balık.
Ay balık hiç sevmem ha.
Hani videonun baş, kapak resminde balık var.
Evet.
İşte o kapak resmindeki kısım arkadaşlar. Her zaman merak ederdiniz o kapak resmindeki kısımları.
İşte o bu.
Herkes kapak resminden geldi değil mi? İşte o bu.
<laughs>
Balık şu an yaşıyor mesela. Adam şimdi balığı boğacak.
Gözünü çıkarıp yiyeceksin şimdi.
Suda boğacak balığı.
Yıkıyor lan vay be. Helal olsun.
Bak balığı banyo yaptırıyor.
<laughs>
Pislik balık.
Jacuzziye girdi.
Bak şimdi balığı şey yapacak arkadaşlar. Birkaç tane balık yapacak.
<laughs> Ne alaka oğlum? Şimdi neyin pullarını şey yapıyor?
Dilimleyecek. O pulları niye öyle yapıyor biliyor musun?
Niye?
Ha?
Niye?
Yiyecek yani ağzına pul gelmesin diye.
Tamam o zaman.
<laughs>
Yazık lan bana. Bakın masum masum ölmüş.
Bak şu an derisini soyuyorlar gibi düşün. Senin derini soyuyorlar mesela.
Aa, ölü ama hissetmiyor bir şey. Benim de soysunlar ölüken.
Yo öyle değil lan. Az sonra yaşayacak tekrar.
Hayata dönecek. Bir suni teneffüs var.
Ne gerek var bunlar? Bıçakla soy gitsin. <laughs> Bak bak.
Makas mı?
O düşünsene senin tırnaklarını kesiyorlar.
Saçını kesiyor sanki.
Saç aynen. Aa kollarını da kesti.
Aga be.
Acaba acı çekiyor mu mesela yaşarken kollarını kesin? Hani buraları ke- keserken bak buraları.
Oğlum çeker tabi. O, niye çekmesin baksana. Kendi canından can parçası.
Abi lan plastik gibi bir şeyler var. Sadece tüy değil yani orada değil mi?
Aa, balığı şimdi kesin bo kesin abi boğacak.
Balık hala yaşıyor mu lan acaba?
Attı içine.
Şu an balığa ne yapacak ben onu bilmiyorum ha.
Her şey yapabilir.
Vallahi bilmiyorum.
Gerçek diyor mu?
Gerçekten. <laughs> Deli etti beni.
Bir yıl önceye kadar bilmiyordum. <laughs>
Aa.
Ay, araba vs balık.
İlk kez clickbaitsiz büyüdü arkadaşlar. Kapak resimdeki şey gerçekte de var.
Lan balık uçtu.
Balık yaşamak istiyormuş.
<laughs> Bence de hiçbir şey olmadı.
Oğlum baza, balığa var ya harbi eziyet çektiriyorlar.
Harbiden hasar kaydı yok.
Ne çok montaj koymuşsun her yere subscribe falan.
Aga <laughs> ben koymadım.
Serdar koydu arkadaşlar onları.
Ben koymadım. Şimdi boğacak tamamen. Bak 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 kapattı.
Niye alt yazı koydum videoya?
Ben, no living animals were harmed in the making.
Diyor hayvan, hayvanın haberi vardı bunları yaparken. Yanlış anlamayın.
Ay, o neydi abi?
Ay. Bak bak.
Ay. Ben bir daha dokunmam ona biliyor musun?
Dümdüz oldu. Yazık lan balığa. Eziyet eziyet.
Bir de kadın yapıyor bunları. Ojeleri de sürmüş.
Ha yemek için.
Ha, yemekse tamam sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Ha çorba için o zaman hiç sıkıntı yok.
Ha tamam. Ha çöpe atmış.
Yok çorbaya batırıp yiyecek. Ha pişirecek böyle.
Oğlum çok saçma ya. Bir de dokunuyor.
Aynı sos gibi düşün bunu. Büyük ihtimalle öyle.
Böyle sos mu olur?
Değil mi? Ya inşallah böyle yemezsiniz. Allah'ım ha.
Oğlum öyle yiyecekler diye korktum ya. Dedim ne oluyor?
Bence aşırı saçma geldi.
İnsanlık nereye gidiyor? Bak bak.
O çorba değil galiba. Cheddar sosu. Cheddar şeyi peyniri lan, sos nerede?
Peynir değil lan o.
Baksana.
Yabancı sosu.
Ha, tamam o zaman.
Oğlum çok cool gözüktü lan.
Balık sevmedim halde yiyesim geldi.
Isırasım geldi ha. Ama balığı çok saçma böyle rastgele şey yaptı değil mi? Güzel kesseydi bence yesim gelirdi de şimdi gelmedi.
Oğlum saçma sapan bölmüş bir yerlerinden eliyle.
Aynen.
Bir dümdüz kesecekti.
Vallahi ya.
Vallahi. Gerçek diyorum. <laughs> Öyle çekiyorsun işte.
Vallahi bak.
<laughs>
Aa bak şimdi Serdar sunumu hazırladı.
Of.
Arkadaşlar doğru söyleyin. Siz bunu yemek ister miydiniz? Hani çok zor durumda kaldınız.
Bence de.
Bu balığı yer miydiniz? Yer miydin?
Ben yemem. O normal durumda yemem ben.
Ama çok zor durumda, zor durumda kalsan nereye yemezsin?
Yemem acı.
Düşünsene senin, sana diyorlar senin parmaklarını keseceğiz böyle bıçakla tek tek.
Tamam.
Sana söyleyeyim mi?
Oğlum ben bunu yemem.
O, onu her öğününde yemek istersin.
Hayır.
Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Hadi bitişini yap Serdar.
Ya dur.
Yap hadi, bitti oğlum, adamlar bir şey yaptı.
Bekle, ketçabı da sıksın.
Sıkıntı yok. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın.
Evet arkadaşlar, böyle videoda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abimin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Kendinize bakın. Burak Memiş kalın ve bye bye.
Ya dur ya, benim kanalım burası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.